Çiğdem, Kadriye, Bahar. Kız ne dinleniyorsunuz öyle? Gelsenize bunları benim elimden alın. Yayın şunları, bu arka tarafa gidecek. Al bunları. Hadi çabuk, biraz çabuk olun. Hani Arzu abla nerede? E hadi Arzu abla, hadi abla.
Şu hediyelerin olduğu yere koy. Saniye.
Ha ablacığım.
Kızım, bu arka masalarda bir sürü eksik var.
Heh.
Onları bir tamamlayalım. Gelmeye başladı misafirler.
Allah hallederiz. Fadik, Gülten.
Ha abla.
Bu arka masalara bir gidin, eksik yedik ne varsa toparlayın gülüm, haydi.
Tamam tamam şurayı bir halledelim.
Hadi çabuk Bahar kız, koş koş.
Kızım ben de yardım edeyim sana. Ver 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 bana.
Koş Gaffur.
Benim hanım kahin.
Ne oldu Raşit?
Ya bu yeni sandalyeler geldi, onları ne yapak?
Vallahi Raşit kölke bir yere çekin, üstünde böyle çay kahve içersiniz. Ne diyeceksiniz lan? Hadi çabuk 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 şunları Allah aşkına, ağzınız değil elleriniz çalışsın haydi. Gaffur!
Hallederiz kızım, sıkma canını. Heh. Ay yavrum ya, maşallah size. Maşallah. Saniyeciğim altınlarını getirin de çocukların takalım maşallahlarını.
Takacağız ablacığım, takacağız. Şu kızlar şuralara yapsın, şey etsin.
Ha?
Gel gel gel, bunlar da tren olmuşlar, gel.
Hadi koş bakalım, koş.
Gel.
Koşun bakalım. Ah benim kara üzümüm.
Lütfiye nene bak, Züleyha teyzem kızlara da ayakkabı aldı.
Görüyor musun sen? Ne kadar yakışmış benim kara üzümüme. Nasıl güzel olmuşsun sen benim. Çok yakışmış. Hadi bakalım oynayın. Hadi.
Kız Bahar hadi biraz çabuk, kurban olayım çabuk.
Saniye abla.
Ha gülüm.
Getireyim mi?
Maşallah. He. Ha, yok gülüm getirme.
Füsun yavaş biraz, canım acıyor. Koştur koştur. Nereye acaba? Ay koşturmuyorum, normal gidiyorum Şermin. Sen de iyicene canın tatlı oldu.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk.
Abla misafirler geliyor önce.
Heh. Tamam kızım, tamam.
Lütfiye Hanımcığım, gerçekten ellerinize sağlık. Her şey harika görünüyor.
Çok teşekkür ederim. Elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştım işte.
Ay Lütfiye Hanımcığım vallahi ellerinize kollarınıza sağlık. Çok yoruldunuz ama emeklerinize değdi. Her şey çok güzel olmuş.
Çok teşekkürler.
Yani bahçe bahçe olalı hiç bu kadar güzel süslenmemişti daha önce. Değil mi Şermin?
Çok mersi. Ben sizi şöyle masanıza alayım. Buyurun.
Yardım da edemedim size ama.
Ziyan yok yavrum. Hallettim ben her şeyi. Sağ ol, sağ ol. Buyurun, buyurun masanızı göstereyim. Şermin ayağın nasıl? Kızlar puf getirsin mi sana?
İyi olur.
Ee, şu masa.
Niye bu masada oturuyoruz biz? Orası mı layık bize?
Anne ne güzel masa işte. Niye problem çıkartıyorsun?
Ay bence de ne güzel ortada her şeyi göreceğiz işte. Ne münasebet Füsun. Niye protokolde oturmuyoruz biz?
Çünkü adı üzerinde anneciğim. Protokol masası.
Ben Şermin Yaman'ım kızım. Bu konaktaki en hakiki Yaman benim. Benim orada oturmam lazım.
Mesele çıkarmasan olmaz değil mi? Babamın niye çekip gittiği o kadar belli ki anne.
Vallahi Şermin bozuk plak gibi takıldın sen de Yamanım da Yamanım diye. Hayır zaten Lütfiye Hanım niye karar veriyor ki kimin nerede oturacağını? Benim karar vermem lazım. E, tamam şekerim, hadsiz terbiyesiz işte. Gel biz şöyle oturalım. Gel. Dağdan gelmiş bağdakini kovuyor. Ben gösteririm ona Şermin Yaman kimmiş. Tut şunu ver.
Şermin Hanım ver ayağını şunun altına getirdim.
Eserinle gurur duymaya mı geldin Saniye?
Şermin Hanım yapma ama kaç defa özür dileyeceğim. Sanki bilerek yapmışım gibi konuşuyorsun ya.
Bilerek yaptım.
Anne.
Ay sen de anne anne. Başka bir şey bildiğin yok yeter.
Çok korkuyorum Fikret. Demir'den kötü bir haber alacağım diye çok korkuyorum.
Kötü düşünme Züleyha. İyi düşünelim, iyi olsun. Ne olur üzme kendini. Bak burada elimizden geleni yapıyoruz. Arkadaşım Şahap da yardımcı oluyor bize. Tüm Suriye'yi karış karış aratıyorum. Göreceksin, birkaç güne hayırlı haber alacağız.
İnşallah. Sağ salim bulunsun da başka hiçbir şey istemiyorum gerçekten.
Sen nasılsın, ne yapıyorsun?
Ne yapabilirim ki? Güçlü durmaya çalışıyorum her zamanki gibi. İyi olmaya çalışıyorum. Sünnet düğünü var bugün. Misafirler gelecek. Onları ağırlayacağım. Öyle.
Ee, bugün müydü sünnet?
Evet, bugün.
Hanımam misafirler gelmeye başladı.
Geliyorum Fadik'ciğim. Fikret misafirler gelmeye başlamış. Kapatıyorum ben.
Tabii tabii, işine bak sen. Amcama, Lütfiye'me, herkese selam söyle.
Tamam, tamam.
Ah be abi, neredesin?
Selamun aleyküm. Rahatsız olmayın, rahatsız olmayın.
Aleykümselam, hoş geldin abi.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Züleyha kızım. Kızlar yemek servisine başladılar.
Ah Lütfiye ablam her şeyi başına yıktım değil mi?
Aşk olsun, olur mu öyle şey? Ben zevk duyuyorum yavrum, ne güzel.
Canım benim, teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim. Hah, Ali Rahmet de geldi.
Merhabalar.
Ali Rahmet Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Züleyha.
Hoş geldin arkadaşım.
Hoş bulduk Lütfiye. Belediye başkanımız gelmedi mi henüz?
Gelir, gelmesi lazım Ali Rahmet Bey. Birazdan gelir.
Tamam.
Gel ben seni masana göstereyim.
Tamam. Peki, çok şıksınız bu arada.
Gaffur!
Merhabalar.
Raşit!
Buyurun hanım.
Gaffur nerede?
Vallahi hiç bugün görmedim ben.
Yürü git, hangi deliğe saklandıysa çıkar, benim sinirimi tepeme çıkarmasın.
Hmm. Vallahi lokum gibi peynir. Biraz tuzlu ama olsun. Vallahi.
Bak hele sen şu kafura hele. Ne yapıyorsun ya sen burada?
Ya sana ne? Sana hesap mı vereceğim ben? Ne oldu?
Ya nasıl sana ne kardeşim? Nasıl sana ne ya? Vallahi benim hanım kahyam dedi ki git kafuru bul. Vallahi siniri de tepesinde benim masamı bozmasın dedi ha. Çabuk gelsin dedi.
İyi tamam buldun, çek git.
Ne git kar... Ya ben bunlar ne ya?
Ya kardeşim güneşin altında sabah belli dilim damağım kurudu ha. İki lokma bir şey yiyeyim, biraz su içeyim dedim.
Bunlarla su mu içeyim dedim.
He.
Domates.
He.
Peynir.
Aa, tadı çok güzel.
Plaki.
Daha tadına bakmadım.
Bunlarla su içeyim dedim.
He.
Füsun. Ah, ah. Kalk Hünkar Yaman, kalk. Kalk da gör konağın kimlerin elinde.
Ah ah, rahmetlinin kemikleri sızlıyordur. Aa, bak bak hareketlere bak. Vallahi bu Lütfiye Hanım kendini bu konağın büyük hanımı sanıyor. Vallahi.
Aldı tabii Züleyha'yı avucunun içine. <laughs> Köpeksiz köyde değneksiz dolaşıyor.
Ama hayatım, Züleyha da kabahat. Yani sen hanım ağa olarak bu kadar meydanı boş bırakırsan böyle olur işte. Olacağı bu.
Aman onun hanım ağalığı mı kaldı Füsun Allah aşkına? Baksana ruh gibi.
Ah, Mehmet Bey geldi.
Ah.
Hoş geldiniz Mehmet Bey.
Züleyha Hanım, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Buyurun.
Mehmet hoş geldin.
Selamlar. Merhaba Ali Rahmet Bey.
Belediye başkanımız, sayın valimiz, tanışıyorsunuz değil mi?
Hoş geldiniz. Başkanım, Sayın Valim.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Selamlar.
Hoş geldiniz Mehmet Bey.
Selam Betül Hanım, nasılsınız?
Çok teşekkürler siz.
Buyurun. Buyurun.
Mersi.
Selamlar, selamlar. Geçmiş olsun.
Oldu işte. Sağ olun, sağ olun Mehmet Bey.
Evet. Ali Rahmet Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ay Şermin, Mehmet Bey ne kadar yakışıklıymış. Dalyan gibi.
Ay Füsun, senin de hiçbir yakışıklı gözünden kaçmıyor maşallah.
Ay şekerim, kaçırılacak gibi mi? İnşallahı var.
Yenge. Ne oldu kızım? Abim ağlıyor. Ağlıyor mu? Aha. Gaffur. Ne oldu kocacığım? Niye ağlıyorsun? Ha? Ne oldu?
Saniye. İçim yanıyor, ciğerim kanıyor böyle. Nefes alamıyorum.
Üzüme mi bir şey oluyor yoksa?
Yok yok yengem, üzüm gayet iyi. Hem çocuklarla oynuyor burada.
Ya abi niye ağlıyor? Allah Allah. Kocacığım ne oldu gülüm? Ne oldu? Ay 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 kim üzdü onu? Kim üzdü? Ha?
Saniye.
Ha.
Demir Bey geldi aklıma kızı. Öyle ağrıma gidiyor, öyle ağrıma gidiyor, öyle boş geliyor bu konak bana artık.
Gafur Demir Bey nereden çıktı şimdi?
Ya koskoca Demir Bey. Buranın en büyük beyi. Aslanlar gibi adamın nerede yattığı belli olmuyor. Gidelim bir dua ya koyalım ya.
Tamam tamam bak artık avel avel konuşma. Adam ne güzel haber gönderdi. Ben iyiyim dedi, geri döneceğim dedi. Gafur Allah aşkına ya bu durup dururken neyin ağlaması?
<laughs> Şurada. Saniye şuradan böyle arabasıyla geliyordu. Kapıyı açıyordu. Ben koş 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 koş. Gaffur diye bağırıyordum ona.
Kelebacığım bunlara ne oldu böyle?
Vallahi bilmiyorum abla. Ben kurban olurum sana. Abi Demir Bey gelecek işte. Niye üzülüyorsun? Gelecek Demir Bey.
Ben ye, yeri o kadar belli oluyor ki.
Benim Demir Bey'im Toros Dağları gibiydi kardeş.
Sorma sorma.
Kaya gibi.
Ne oldu ya böyle?
Kaya gibiydi yani ben Demir Bey.
Abla bunlar sarhoş.
Gafur. Gafur içtiniz mi siz? He? Gel buraya. Gel koklayacağım gel. Gel dedim.
Allah aşkına ben. Ya Demir Bey diyorum sen.
Üfle, üfle Gafur. Gafur, üfle. Allah seni kahretmesin. Gel, gel buraya Raşit. Hoh de.
Ben
Üfle. Raşit hoh de, hoh de.
izah etmiyor benim alıp gelmiş kaf.
Üfle, üfle Raşit. Üfle. Sizi Allah kahretmesin. Biz burada kızlarla sıcağın altında millete burada böyle yemek yapacağız diye mahvolalım, siz gelin gündüz gözüyle
Saniye.
Yenge, yenge, yenge Allah kurban olayım sakin.
zokkumlanın değil mi? Siz bak dua edin. Dua edin, bu konakta insanlar var. Dua edin. Dua edin bu konak insanlar yoksa ben size yapacağımı bilirim. Tamam abla. Ben yapacağımı bilirim.
Yenge.
Allah aşkına sakin mahvedeceğim.
Allah aşkına sakin ol.
Gidin bunları.
Sakin Tamam, tamam hadi tamam.
Bunların ağzını yüzünü bir yıkayın. Hadi hadi.
Siz şey yapma.
Var ya sizi mahvedeceğim.
Tamam, tamam. Yengem. Ah bana da.
Yürü, yürü içeri, yürü. Yürü. Yürü sizin sıfatınıza.
Saniye Allah aşkına ya.
Allah kahretsin sizi ya.
Demir Bey diyorum sen hala.
Allah sizi kahretsin.
Ay abi.
Allah'ın cezası. Allah.
Şuna bırakma kendini.
Ya gel bu tarafa.
E, Sayın Valim, Mehmet Bey'in sanayi tesislerimizin modernleşmesi anlamında çok değişik, çok güzel fikirleri var.
Öyle mi? Bir gün etraflıca konuşmak isterim Mehmet Bey.
İnşallah. Vallahi Züleyha Hanım, Ali Rahmet Bey olduktan sonra <laughs> seve seve.
Tabii.
Tabii tabii. Verimi arttırmak için modernleşmek önemli.
E, tabii. Yaman Holding olarak biz de teknolojiyi takip etmekle mükellefiz.
<laughs> Sadece sizin için değil, bizim için de. Daha doğrusu hepimiz için çağa ayak uydurmak çok önemli. Öyle değil mi Sayın Valim?
Çok, çok.
Merhabalar.
Abdülkadir.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Lütfen. Züleyha'cığım bahsetmiştim Abdülkadir Bey'den. Otokeskin'in sahibi kendisi bize teklif verdi.
Öyle mi?
Züleyha Hanım da hanım ağamız. Demir abimin eşi olur.
Memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Abdülkadir Bey bize çok güzel bir teklif hazırlamışsınız. Teşekkür ederiz.
Ne demek? Sizinle çalışmak bizim için zevk.
<laughs> Umarım zarar etmezsiniz ama.
Yok yok. Az da olsa kazanacağız.
Askerlik arkadaşım benim.
Aa, öyle mi? Ne güzel.
Çok şafak saydık.
Çok.
Ajda Hanım hoş geldiniz.
Gel.
Heh, işte konağın delisi geldi.
Ayol bu ne böyle? Genç kız gibi resmen.
Ay beni niye yan masaya götürüyorsun? Ay ben Abdi Paşa'nın yanında oturacağım.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki Azize Hanım.
Ay hoş geldiniz paşam.
Hoş bulduk. Buyurun.
Ay.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Hay Allah.
Nasılsınız Azize Hanım?
Sizi gördüm daha iyi oldum paşam. Ay, ay heyecandan kalbim çarpıyor. <laughs> Süvari üniformanızı neden giymediniz paşam? Ay size çok yakışıyor.
Bugün izin günümdeyim o yüzden.
Aa, öyle mi? Aa, beyefendi yaveriniz mi?
Evet Azize Hanım.
<laughs> Ay memnun oldum efendim. Hoş geldiniz.
Ben de çok memnun oldum, sağ olun.
Peki paşamla hangi cephelerde bulundunuz?
Çok, çok. Galicia, Trablusgarp, Yemen. Her yerde savaştık.
Ay maşallah, maşallah. Bu kadar savaştan sonra insan evine dönünce sıcak bir yuva, güzel bir aile istiyor değil mi paşa?
Evet Azize Hanım. Evet çok.
Ay, bekarlık çok zor paşam, çok zor.
Çok zor.
Sevgili misafirler, her zaman olduğu gibi bugün de, bundan sonra da rahmetli kayınvalidemin izinden gideceğim. Yamanların bu kıymetli geleneklerini yaşatmaya devam edeceğim. Bugünümüzde de yarınımızda da Yamanlar olarak varlığımızla her zaman arkanızdayız. Hiç merak etmeyin. Sağ olun. Çok teşekkürler. Ee, ben huzurlarınızda Mehmet Bey'e teşekkür etmek istiyorum. Mehmet Bey bizim şirketimizin yeni ortağı. Ee, Çukurova'mıza faydalı olmak istediğini söyledi. Ve biz de Yamanların bu geleneksel törenini bu sene Mehmet Bey'le birlikte yaptık. Buyurun Mehmet Bey. Buyurun, buyurun.
Füsun, Demir'in adı geçmiyor görüyor musun? Bu Lütfiye ile Fekeli Züleyha'nın beynini bulandırdılar. Ay vallahi Demir'in D'si geçmedi.
Aslında söylemek istediğim her şeyi Züleyha Hanım dile getirdi. Biliyorsunuz ben Çukurovalı değilim. Ama en büyük hayalim Çukurova'ya ve Çukurovalılara hizmet vermek ve buraya yatırımlar yapmak. Şimdi de sizlerin sayesinde Çukurova'ya bir takım yatırımlar yapıyorum. Ama sizlerin huzurunda hepinize söz veriyorum ki hem Çukurova'ya hem de Çukurovalılara en iyi şekilde hizmet vereceğim.
Tekrar teşekkür ediyoruz Züleyha Hanım. Bunca işin gücün arasında başınızda bu kadar dert varken yine hanım ağalığınızı yaptınız. Muhtaç çocukların ailelerinin yüzlerini güldürdünüz.
Rica ederiz. Güzel bir gece oldu gerçekten. Ama bu gecenin mimarı Lütfiye Hanım'dır. Ben hiçbir şey yapmadım. Her şeyi o yaptı gerçekten.
Öyle mi Lütfiye Hanım?
Aslında Züleyha abartıyor. Elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştım.
Yok, şimdi tevazu gösterme Lütfiye. Hakikaten çok güzel bir organizasyon yaptın. Can dostum diye söylemiyorum başkanım. Lütfiye bu konularda, bu mevzularda çok becerikli. Hatta Bursa'da da az buz organizasyon yapmadı, değil mi?
Ya Ali Rahmet böyle konuşuyorsun, ben mahcup oluyorum ama.
Estağfurullah.
Lütfiye Hanım, bir konuda bilahare görüşebilir miyiz sizinle?
Tabii. E, ne hakkında?
Birlikte nasıl çalışabiliriz? Çukurova için neler yapabiliriz? Ne dersiniz?
Seve seve. Seve seve gelirim tabii ki.
Mehmet Bey, şu modernizasyon mevzunu açmanız gerçekten çok iyi oldu. Şayet başarabilirsek Yaman Holding çok yol alacak.
Yani istersek her şeyi başarabiliriz Betül Hanım. Ee, siz de dahil olmak ister misiniz Ali Rahmet Bey?
Ben çok sevinirim bir tanıdığınız varsa.
Evet evet çok iyi mühendis arkadaşlarımız var bu konuyla ilgilenen. Hem Ne- Necip var, ee, Abdülkadir tanıyorsun sen de. Şu an üstümde kartı yok ama en kısa sürede size ulaştırırım.
Mehmet çok mutlu edersin beni.
Harika. O zaman bize müsaade.
Tamam. Hadi hep beraber kalkalım.
Evet.
Züleyha Hanım.
İyi akşamlar Mehmet Bey.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Çok zarifsiniz. Valim.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Züleyha Hanım. Teşekkür İyi
Betül Hanım.
Mehmet Bey, iyi akşamlar.
Züleyha Hanım. Her şey için teşekkürler.
Mehmet iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Züleyha'cığım görüşürüz. Canım görüşürüz. Ellerinize sağlık.
İyi akşamlar Züleyha.
İyi akşamlar Ali Rahmet Bey.
Eline sağlık. Lütfiye.
Ay canım arkadaşım benim. Hmm. Güle güle.
Allah'a ısmarladık.
Çok yoruldun değil mi Lütfiye ablacığım?
Aşk olsun. Ne yorulması, zevkle yaptım bir tane.
Canım benim, canım Lütfiye ablam. Sağ ol her şey için.
Sen de çok yoruldun. Hadi git yat da güzelce şöyle bir dinlen.
Yatsam da uyuyamam ki Lütfiye ablam.
Bak ben böyle zamanlarda ne yaparım biliyor musun? Kafamı yastığa koyarım, gözlerimi kapatırım. En sevdiğimle en güzel anılarımı tekrar yaşarım. Sen de Demir'le yaşadığın en güzel anılarını bir düşün. Hatıralarına sarıl. Tamam mı güzel kızım? Hı,
Canım Lütfiye ablam, iyi ki varsın.
Canım kızım. Hadi bakalım. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.